Bir araba düşünün. O araba yıllarca bir ülkenin yollarını fethetmiş, her köşesinde bir aile hikayesine tanıklık etmiş. O ülkenin kültürel sembolü haline gelmiş. Üstelik bu araba o ülkede değil, İngiltere'de tasarlanmış. İşte karşınızda İran'ın ulusal gururu, Paykan. Paykan'ın hikayesi aslında bin dokuz yüz altmışların İngiltere'sinde başlıyor. O zamanlar Rootes Group tarafından üretilen Hillman Hunter adlı basit, dayanıklı ve ekonomik bir otomobil vardı. Bu otomobil bin dokuz yüz altmış yedi yılında İran'ın en büyük otomobil üreticisi İran Khodro tarafından lisans altında üretilmeye başlandı. İranlılar bu arabayı o kadar çok sevdi ki ona ok anlamına gelen Paykan adını verdiler. Ama asıl hikaye bundan sonra başlıyor. Paykan, İran'da kısa sürede bir otomobilden çok daha fazlası haline geldi. Her yerdeydi. Taksi durağında, düğün konvoylarında, uzun yolculuklarda ve her ailenin fotoğraf albümünde. Basit motoru, sağlam yapısı ve kolay tamir edilebilirliği sayesinde ülkenin zorlu koşullarına mükemmel uyum sağladı. Sadece bir ulaşım aracı değil, bir orta sınıf sembolü, bir ekonomik kalkınma göstergesi oldu. Paykan adeta İran'ın kendisi gibiydi. Güçlü, mütevazi ve her şeye rağmen ayakta kalan bir direniş sembolü. iki bin beş yılında Paykan'ın üretimi resmi olarak sona erdi. Ama bu bitiş Paykan'ın hafızalardan silinmesi anlamına gelmiyordu. Bugün bile İran yollarında yüzlerce Paykan'ı görmek mümkün. O sadece bir otomobil değil, bir dönemin, bir devrimin ve bir halkın hikayesinin canlı bir kanıtı olarak yaşıyor. Videoyu beğenmeyi ve A K G Z'ye abone olmayı unutmayın.